Sıkıntı yok dedim, al dedim ya. Ne hadi. Arkadaşlar Hafızayla oraya kadar git. Araba burada mı bizim?
Burada.
Bölge, yaşadığımız bölgeden dolayı, bölge şartlarından dolayı bölgede alternatif tarımlar üretmek zorundayız. Kooperatif olarak da buna, kooperatif üyeleri olarak da buna işte el attık. E, maviledin, hopsi maviledin, ibreli bitkiler üretmemiz gerekiyor. E, yani tarımı rentable hale getirebilmemiz için e, işte deneme aşamasındayız şu anda. Fide halinde alıp işte bu boylara, e, işte bir metrelerde, şu anda işte bir buçuk metrelerde e, bölgede yeni bir iş yaratmak zorundayız. Yani bölgenin, bizim o arazimizin yüzde yetmişi orman. Çok küçük parseller, yani tarımlı işleyebileceğimiz alanlar çok küçük alanlar. Dolayısıyla küçük küçük parçalarda bu tür ürünler üretmeye çalışıyoruz. Bir sosyal proje yaratmaya çalışıyoruz bu bölgede.
Bununla alakalı da gene bizim kamu, kamu desteğine ihtiyacımız var. Yani alım garantili ürünler yapmak mecburiyetindeyiz. Çünkü biz pazara çok uzak bölgedeyiz. Yani Kestel'de bu işi çok iyi yapan firmalar var. Dünya markası olmuş firmalar var. Biz de onlardan bakarak işte bölgede bölgenin e, arazisini bu şekilde değerlendirmek istiyoruz. E, dar alanlardan kazanç elde etmeye çalışıyoruz. Yani insanları, aileleri, e, aile işçiliğiyle e, para kazandırmaya çalışacağız inşallah. Yani becerebilirsek. Tabii destek alabilir, kamu desteği alabilirsek. Yani hep kamu desteğini söylüyorum. Kamu desteği şart bu işte. Çünkü en büyük tüketiciler bu işlerde de gene kamu. Yani belediyeler. E, Hopsi maviledin. İşte Latincesi Pias pungens hopsi diye geçer. E, aşılı maviledin. E, işte bunu biraz daha geri yapraklı bitkilere doğru kaymamız. İşte ıhlamur, akçaağaç, işte çınar, akasya. Bir de bölgede doğasında olan bitkiler yapmak durumundayız bölgede. Yüksek rakımlı bölgeyi sever bu. Kışı, sert kışları sever. Bizim bölgemizde buna çok müsait. Ee, en güzel yapılabilecek bölgelerden biri. İşte şeyde e, en iyi yapılan bölge bu Türkiye'de baktığımız zaman işte Karadeniz bölgesinin bir kısmında yapıyorlar. Ee, Ödemiş, Salihli arasındaki Yeniköy dediğimiz bölgede yapıyorlar. Yine devletin desteğiyle, orman fidanlıklarının desteğiyle e, Kestel bu işi iyi yapmaya başladı. Yani tek Kestel'i tartışmaya bile gerek yok. Onlar e, dünya markası oldular. Biz de bölge markası olmaya çalışacağız inşallah. Onları onların izinden yürümeye çalışacağız. Yani bölgeyi değerlendirmek istiyoruz. Yani araziyi değerli, en iyi rentable hale getirmek istiyoruz. Aşılı çeşitler de biraz daha pahalı çeşitler. Çok tüketilen çeşitler değil ama yani burada şimdi bulunduğumuz bahçede beş yüz adet var. Aslında beş yüz adet bile çok olmaması gereken. Yani bunu bunlar taneyle satılan ürünler ama işte bir ıhlamurdur, çınardır, akasyadır, o tür tarz bitkiler belediyenin daha çok tükettiği bitkiler. E, atıyorum belediyenin listesine baktığınız zaman işte üç bin tane, beş bin tane çıkıyor. Biz onlara doğru dönmek durumundayız. Mevsimlik yaparken bunu da yapmamız lazım. İşte yani bitkiyle, çiçekle alakalı taşınabilir bitki üretmeye çalışıyoruz. Bunu yaparken de işte su, işte bölgenin suyuyla alakalı işte şey mesela e, Keles bölgesine ya Bursa bölgesine Tarım A Ş'nin bu belediye iştiraki olan Tarım A Ş'nin güzel şeyleri, çalışmaları var. E, yaban mersini, aronya, o tarz bitkiler, işte kültürlü çilek, e, ahududu, o tür bitkiler dağıtıyorlar. Hibeli bitkiler. E, güzel çalışmalar bunlar. Bunu geliştirmemiz lazım. Yani bölgeyi, tarımı geliştirmemiz lazım. Üretirsek tüketici, yani tüketici değil, tüketicilikten üreticiye doğru geçmemiz gerekiyor bizim. Bu bitkiler daha önceki yıllarda ithal getirilir, getirilirdi. Yani son yıllarda ülke kendi ihtiyacını karşılamaya başladı. İthali durdurdular, kendileri üretmeye başladılar. Ee, geçmişini bilmem ama yirmi beş otuz yıldır ama son beş yıldır e, ithalat durdu sayılır şeyden, e, dış mekanla alakalı baktığımız zaman. İthalattan ihracata dönmeye başladık. Yani e, takip ettiğimiz firmalara baktığımız zaman işte özellikle Kestel'de birkaç firma var. İt, İthalattan ihracata dönmeye başladılar. Yani İspanya ihtiyacını buradan karşılıyor herhalde. Hollanda'ya iş yapan firmalar var. Bizim de bu işte bunları yakalamamız. Yani bir e, yarı mamul ürünleri üretmemiz gerekiyor. Yani bölgesi, insanların ekonomik gücüne göre üretimler yapacağız.